Merhabalar, şimdi ne yapıyoruz? Pirincimizi ıslattık. Tereyağımız burada. Şehriyemizi koyduk. Airfryer'da ilk pilavımı yapacağım. Pasta böreklerden yemeklere zaman kalmadıydı. Evet, bu yeni ilk defa kullanacağım. Hediye olarak aparatını almıştım. Şeylerle sufle yapmak için kek kalıplarıyla birlikte geldi. Evet, bunun fiyatı da 650 TL. Yani kendi Philips Airfry makinesi pahalı olduğu için zaten Airfryer'da şu anda 10-11 civarında. Parçaları da pahalı. Bunu da 650 TL'ye almıştım. <laughs> Boyutu çok büyük değil ama içine gördüğünüz gibi yani fazla büyük bir tenceremiz değil ama sulu yemekler bunda yapılıyor. Diğerleri ızgara teli. Bunda da kızartmalarımızı yapıyoruz. Bu şekilde de bunda yemeklerimizi sulu gıda yemekler yapılıyor. Çünkü <laughs> gördüğünüz gibi direkt içine bırakamayız. Gerçi buna uygun bir kap, yani borcam gibi ısıya dayanıklı kapları da kullanabilirsiniz. Evet, bunu koyduk. Şimdi airfryer'ımızı çalıştıralım. Kızarana kadar şehriyemiz kızartalım. Ben yapanlardan gördüm. Bu şekilde yapmıyorlardı. Direkt şehriye değil de mısırla görmüştüm. Pirincini yıkayıp içine koyuyorlardı. Üzerine mısırını ilave ediyorlardı. Mısırlı yapmışlardı. Tereyağını, tuzunu, bütün baharatlarını koyup suyunu da aktarıp direkt oluyorlardı. Ben kavurmadan güzel olacağını fazla düşünmüyorum. O nedenle önce şehriyesini kızartacağım. Sonra o ısısıyla zaten pirinçlerimi biraz kavuracağım. Sonra suyunu ilave edeceğim. O şekilde yapacağım. Normal bildiğimiz pilav yapma şekliyle yapacağım. Yoksa çok lezzetli olacağını o şekilde düşünmüyorum. Evet, şimdi de şehriyemizi kızarttık. Pirincimizi koydum. Bulyonumu, tavuk bulyonumu koydum. Tuzunu koydum. Daha sonra sıcak suyunu ilave edeceğim. Peşinden de pilavım dinlenirken airfryer'a patlıcan yemeğimi süreceğim. Karnıyarığımı. Peki şimdi sıcak suyunu ilave edip karıştırıp airfryer'ımı çalıştırayım. Evet, tuzumu ilave ettim. Suyumu, kaynar suyumu da ilave ettim. Evet, şimdi bir 15-20 dakika pişmeye bırakayım. Evet, pilavımız oldu. Evet, nefis görünüyor. Gördüğünüz gibi pişmiştir. O zaman afiyet olsun diyoruz. Sıra geldi karnıyarığımızı airfryer'da pişirmeye. Evet, güzelce de sosunu hazırladım.
Merhabalar. Evet, airfryer'ımda pilavımı pişirdim. Şimdi sıra karnıyarığımda. Evet, karnıyarıklarımı hazırladım. Güzelce kızarttım. İçlerini doldurdum. Güzelce bir kıymalı harç hazırladım. Soğan, biber, domates, kıyma, soğan, sarımsak, baharatlarını da koydum. Kimyon, kekik, karabiber, pul biber. Şimdi güzelce bir salçalı sos yaptım. Bunu ilave edeceğim. Airfryer'ıma koyacağım. Ama bu sefer bu şekilde olmuyor. Tenceresi de küçük geliyor. Onunla ancak pilavı bu şekilde koydum. Bunu çıkartacağım. Direkt borcamı altına yerleştireceğim. İçine yerleştireceğim. Teli çıkarttık. Evet. Sosumuzu da döktük üzerine. Enfes görünüyor. Şimdi airfryer'ımızı gönderelim. Merhabalar. Acılı ezmemizi de yaptık. Tabii pilavımız hazırlandı airfryer'da. Evet. Bunu da yeni çıkarttım hiç açması. Evet. Gördüğünüz gibi karnıyarığımız da hazır ve bunların yanına tabii ne gider? Güzelce bir acılı ezme iki türlü yaptım. Bunda farklı olarak salatalık ilave ettim. O rengini biraz daha açtı. Buna da kekik, pul biber, sumak, nar ekşisi. Önce tabii domateslerimi rondomuza koydum. İçine daha sonra sarımsak koydum. Bir baş soğan koydum. Biberlerimizi, kapya biberi, sivri biberimizden koydum. Evet, pul biber dediğimiz biberlerden ilave ettim. Gördüğünüz gibi. Ve acı biber de koydum. Biraz acılı ezme adı üzerinde acı olması lazım. Sumak koydum. Isot biberi koydum. Tuz koydum. Yağ koydum. Nar ekşisi, salça koydum. Hepsini güzelce rondodan geçirdim. Maydanoz ilavesiyle. Burada da farklı olarak salatalık ilavesi var. İki türlü ezme yaptım demiştim. Bunda da soğan, sarımsak, domates, salatalık. Yine aynı şekilde baharatlarımızı ilave ettim. Acılı biberimizi, sumağımızı, pul biberimizi koydum. Yağ koydum tabii ki de. Doğal zeytinyağımızdan, nar ekşimizden koydum. Salçamızdan koydum. Ve bunu da bu şekilde hazırladım. Evet, yemeklerimiz hazır. Karnıyarığımızı yaptım airfryer'ımızda. Daha sonra pilavımızı yaptım. Yanına da tabii güzel ezmelerimiz iyi gider dedim. Güzelce de ezmelerimizi yaptım. Acılı ezmelerimizi. Peki o zaman afiyet olsun diyoruz.